Turbo matematikten problemleri çözmeye devam ediyoruz. Sayfa 34, sayfa 34'teki soruları şöyle çözelim yavaş yavaş. <clears throat> 10. 48 sayısının iki katının 6'da biri kaçtır? Şimdi 48 sayısı var ve bu sayının iki katını istiyor benden. O zaman iki kat dediğine göre çarpma işlemi yapmam lazım. 48'i 2 ile çarptığım zaman 2 kere 8 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 4 8, bir de eldeydi 9, 96. Sayıyı buldum. Şimdi ne diyor? Bunun 6'da 1'i. Şimdi bakın bütünüm 96 oldu. 6'da 1'i. Kural neydi? Paydaya böl, pay ile çarp. O zaman ne yapacağım? 96'yı 6'ya böleceğim. 96 bölü 6. 9'da 6. Bir defa bir kere 6. 6 çıkardım. 3. 6'yı aşağı indirdim. 36. 36'da 6. 6 defa 6 kere 6. 36 çıkardım. 0, 0. Yani 16 cevabım 16'yı buldum. Evet. 11. soru. Bir araç 72 kilometrelik yolun önce dörtte birini sonra altta birini gidiyor. Aracın gideceği kaç kilometre yolu kalır? Tüm problemlerde şekil çizersek daha iyi anlamış oluruz. Evet, ne yapacağız? Bir tane yol varmış. Yolumuzun uzunluğu 72 kilometre. Bu yolun önce dörtte birini gitmiş. Ne yapıyorum? 72 kilometreyi 4'e bölüyorum. 7'de 4, bir defa 1 kere 4, 4 çıkardım 3, 2'yi aşağı indirdim. 32, 32'de 4, 8 defa 4 kere 8, 32 çıkardım 0, 0. Ne yapmış? Önce yolun bakın dörtte birini gitmiş. Yani 18 kilometresini gitmiş. Sonra bakın kalan dememiş. Buna çok dikkat edelim. Kalan demediği için yine 72'yi kullanıyorum. Yine 72'yi kullanıyorum. 6'da birini gidiyor. Evet, 70 kilometre yolumun 6'da birini gidecek. 6'ya bölüyorum. 7'de 6. Bir defa bir kere 6. 6 çıkardım. 1. 2'yi aşağı indirdim. 12. 12'de 6. 2 defa 2 kere 6. 12. Çıkardım. 0, 0. <clears throat> Önce 18 kilometre gitmiş. Sonra 12 kilometre gitmiş. Bakın topladığım zaman Önce 18 kilometre, sonra 12 kilometre gitmiş. Topluyorum. Elimizde var 1, 1, 2, 3. Toplam 30 kilometre yol gitmiş. Ama bana neyi soruyor? Gideceği kaç kilometre yolu kalır? Bana kalanı soruyor. Başlangıçtaki yolum 72 kilometreydi. 30 kilometresi gitmiş. Ne yapıyorum? Çıkarma işlemi yapıyorum. 72'den 30'u çıkarıyorum. 2, 1'den 3 çekti 4. Evet, 72, 42 kilometre kalmış. Geriye 42 kilometre yolu kalmış. Evet, 12. soruya devam edelim. Benim yaşımın 5'te 1'i 6'dır. Ben ablamdan 4 yaş küçük olduğuma göre ikimizin yaşları toplamı kaçtır? Evet, bakın burada başlangıçtaki bütünü vermemiş. Yaşımın 5'te 1'i. Bakın hemen bir şekil çizelim. Böyle bir şekil çizelim. Ne yapmış? 5'e bölmüş. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'te 1 yani bir tanesi 6'ymış. Şimdi burası 6 olursa eşittir kesirler 6, 6, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 6 kere 5, 30. Şimdi 6, 5 defa 6 kere 5, 30. Ne demiş? Benim yaşım bakın 30'muş, buldum. Ben ablamdan 4 yaş küçük olduğuma göre ben küçüksem ablam büyüktür. O zaman ne yapıyorum? Ben 30 yaşındaydım. Ablam benden 4 yaş büyük olmuş oluyor. Topladım. 4, 34. Ama bize neyi soruyor? İkimizin yaşları toplamı. Ben 30 yaşındaydım. Ablam da 34 yaşındaydı. İkimizin toplamını sormuş. 30'da 34'ü toplarsam 4, 6. İkimizin toplamı 64 oldu. Biraz kamerayı yaklaştıralım biraz. Biraz net değil gibi. Gelelim 13. soruya. 13. soru. <clears throat> Bir sınıftaki öğrencilerin çeyreği 6'dır. Öğrencilerin üçte biri kız olduğuna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? Şunu çok iyi öğrenmiştim. Çeyrek demek 4 parçada 1 demekti. Bakın ne yapmışım? Bir sınıf var. Hemen şeklimi çiziyorum. Çeyreği dediğine göre 4'e bölüyorum. Çeyreği 6'ymış. Bakın çeyreği 6, yani bir parçası 6'ymış. 1, 2, 3, 4 parça olduğuna göre 6 ile 4'ü çarparsam 6 kere 4, 24. Sınıfın öğrenci sayısı 24 kişi. Şimdi sınıfı buldum. Öğrencilerin üçte biri kızmış. Sınıftaki 24 öğrencinin üçte biri kızmış. O zaman ne yapıyorum? Burada bütünüm 24 oldu. 24'ü 3'e bölüyorum. 3'e böldüm. 8 defa. 3 kere 8, 24. Çıkardım. 0, 0. Evet bakın 3'te 1 dediğimiz 8 öğrenci kızmış. Ama soru bitmedi. Erkek öğrenci sayısı kaçtır? Bana erkek öğrencileri soruyor. O zaman ne yapmam lazım? 24 tane öğrenci vardı. Bunların 8 tanesi kız ise çıkarırım. 4'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir onluk aldım. Burası oldu 14. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı. Bir onluğu buraya verdiğim için burada 1 kalmıştı. 1 aşağı. O zaman 16 tane erkek öğrenci sınıfta vardır. Topladığımız zaman 16, 8 daha 24 yapıyor. Sınıf mevcudu zaten 24'tü. Doğru yapmışız. Gelelim 14. soruya. <clears throat> Benim yaşımın üçte biri 4'tür. Bakın şu sorunun, şu üstteki sorunun, 12. sorunun aşağı yukarı benzeriyle başlamış. Benim yaşımın üçte biri 4'tür. Benim bir yaşımı biliyor muyum? Bilmiyorum. Benim yaşımı bilmiyorum. Üçte biri 3'e bölmüş. Bir tanesi 4'müş. O zaman ben bir tanesine 4 yazarsam hepsi 4'tür. 4, 8, 12. O zaman ne oldu? Bakın kendi yaşımı buldum. Ben 12 yaşındayım. Annemin yaşı benim yaşımın 3 katı. Şimdi ben 12 yaşındaysam 3 katıysa annem, kat demek çarp demekti. Şimdi bu ben. Annem 3 katıymış benim. 12'yi 3 ile çarparsam 2 kere 3 6, 3 kere büyük 36. Annem de 36 yaşında. Annem kaç yaşındadır? Buldum 36. Annem 36 yaşındaymış.
Evet, 15. soruya devam edelim. <clears throat> Bülent 36 fındığının 6'da birini Canan'a verdi. Kalan fındıkların 6 tanesini Filiz'e verdi. Bülent'in kaç fındığı kalmıştır? Şimdi başlangıçta Bülent'in 36 fındığı vardı. O zaman buradaki bütünüm 36. Ne yapıyor? 6'da birini. 6'ya böleceğim. 36'yı 6'ya böldüğüm zaman 6 defa 6 kere 6. 36 çıkardım. 0, 0. 6'da birini Canan'a vermiş. Benim 36 tane fındığım vardı. 6 tanesini Canan'a verirsem çıkardım. 0, 3. Geriye 30 tane fındığım kalır. Evet, kalan fındıkların 6 tanesini Filiz'e vermiş. 30 tane fındığım kalmıştı. 6'sını da Filiz'e verdim. Çıkardım. 0'dan 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası oldu 10. Burada kaldı 2. 10'dan 6 çıktı. 4 kaldı. 2'yi aşağı indirdim. 24. Kaç fındığım kalmış? 24 fındığım kalmış. <clears throat> Evet, bir gazete bayisi 80 gazetenin sabah 4'te birini satıyor. Öğleden sonra da 28 tanesini satıyor. Geriye kaç gazete kalıyor? Şimdi o zaman bütünüm burada 80. 4'te biri demek çeyrek demekti. Ben 80 tane gazeteyi 4'e bölüyorum. Bölelim 4'e. 8'de 4, 2 defa. 2 kere 4, 8. Çıkardım 0. Ne yapıyorum? Burada kalan 0'ı buraya ekliyorum. 20. Şimdi bakın 20, 40, 60, 80. 80 tane gazete var zaten. Buradan 80 olduğunu görebiliyorum. Satmışım. 20 tanesi sabah satılmış. Öğleden sonra 28 tanesini sattım. Şimdi sabah 20 tanesini satmıştım. Öğlen de 28 tanesini sattım. Topluyorum satılanları. Önce birler basamağı. 8, 2, 2 daha 4. 48 tanesi satılmış. Bana neyi soruyor? Geriye kaç gazete kalıyor? 80 tane gazete vardı. 48 tanesi satılmış. Çıkarıyorum. 0'dan 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası oldu 10. Burada kaldı 7. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Geriye 32 tane gazetem kalmış oldu. <clears throat> 17. soru. Bir kazak 72 liradır. Tişörtün fiyatı kazağın fiyatının 3'te biriymiş. Bakın benim bir kazağım, kazak var, kazağın fiyatı var ve 72 liraymış.
Ne diyor? 3'te 1'i kazakmış. 3'e böl. Kazan fiyatına eşitmiş. 3'e böl diyor. Hemen 72'yi 3'e bölüyorum. 7'de 3, 2 defa 2 kere 3, 6 çıkardım. 1. 2'yi aşağı indirdim. 12'de 3, 4 defa 4 kere 3, 12 çıkardım. 0, 0, 24. Bakın bir parçası 24. Zaten neymiş? Kazan fiyatını soruyor. 3'te 1'ini buldum. 24 liraymış. Tişörtün fiyatı 24 liraymış. Tişörtün fiyatını buldum, 24 lira. Buna göre tişört kaç lira dedim. Zaten buldum. 3'te 1 olduğuna göre o zaman 24 lira buldum. Bir kümesteki 45 hayvanın 9'da 1'i horoz. Geriye kalanları da tavuktur. Buna göre tavuklar horozlardan kaç tane fazladır? Bakın ne yapıyorum? Önce sırayla gidiyorum. Bir kümeste 45 hayvanın 9'da 1'i horoz. Ne diyor? 9'a böl. 45 9'a böleceğim. 45 bölü 9. 5 defa. 9 kere 5 45. 0 0. Bakın 9'da 1 horozmuş. Hemen yazıyorum. Horoz. 5 tanesi horozmuş. Geriye kalanlar tavuk. Şimdi 45 tane hayvan vardı. 5'i horoz. Geriye kalanlar dediğine göre çıkarıyorum. 5'ten 5 0. 4 aşağı. 40 tane tavuk. 5 horoz. 40 tavuk. Bakalım neyi soruyor? Buna göre tavuklar horozlardan kaç tane fazladır? Bakın tavuklar istemiyor benden. Horozlar da istemiyor. Tavuklar horozlardan kaç fazladır? Böyle kaç fazla dediği zaman çıkarma işlemi olduğunu söylemiştik. 0'dan 5 çıkmaz. Bir onluk verdim. Burası oldu 10. Burada kaldı 3. 10'dan 5 çıktı 5. 3 aşağı 35 fazladır. Evet, bir ne yapıyoruz? Problemi çözerken dikkatli okuyoruz. Şekil çizersek daha iyi anlarız. Ve en son cümlede bana neyi soruyor? Bunlara çok dikkat ediyorum.